İşte belgelerim.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel.
Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor.
Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin.
İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil.
Vay canına.
Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi.
Of ya, bu ne?
Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi.
Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı.
Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne?
Of ya.
Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar.
Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var? Hapçi.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye.
Pekala. Yakaladılar.
Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin.
Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Hello. Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır.
Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş.
Aa, bir fikrim var.
Hadi bir şey yapmalıyız.
İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz?
Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum.
Onun nesi var?
Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex?
Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Nope. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor.
Aa, bakın orada ne var?
Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Ah, kaçırdım.
Come on!
Merhaba, işte biletim.
Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum.
Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops.
Nasıl cüret edersiniz?
Lütfen içeri gelin, özür dilerim.
Ay, işte benim yerim burası.
Bana mı öyle geliyor yoksa
Kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Çocuklar, kasalarınızı açın. Britney başla. Vay canına, bir kasa dolusu çilek mi? Bu harika bir şey. Çileklere bayılırım. Benim kadar tatlı ve güzeller. Britney, sanırım çocuklar da çilek istiyor.
Oh man.
Oh hayır, bunlar benim çileklerim. Onları çok seviyorum. Aa, bunu sana kanıtlayabilirim. Baksanıza. İşte böyle seviyorum. Vay canına Britney, bu çok tatlı. Sen çilekleri gerçekten de seviyorsun. Ve biz de seni seviyoruz Britney. Bu yüzden çileklere karşı koyamıyorum. Onları sonsuza kadar yemek istiyorum. Ah Britney, çilek yerken daha dikkatli olmalısın. Ay, üzgünüm çocuklar. Kin tuttuklarını sanmıyorum. Alex, hadi ama başla.
Olamaz, kırmızı biber istemiyorum. O çok acı.
Oh no!
Alex, sen tam bir korkaksın. Sadece biber bu işte. Alex, endişelenme, sadece biraz tadına bak. Ah Britney, bunu Alex'e neden yapıyorsun? <laughs> Çok korkak.
Evet, ben korkağım. Ah, hayır, ben cesurum yani. Tüm biberleri yiyeceğim işte. Gözümü bile korkmayacağım.
Alex, bu kadar acı biber yememeliydin. Hasta olacaksın. Evet, söylemiştim. Kızlar, Alex'i söndürmemiz gerekiyor. Yanıyor çünkü.
Olamaz. Ben bir ejderha mı oldum?
Alex'i kurtarmalıyız. Doğru, itfaiyeciler. Tamamdır. Yangınla nasıl başa çıkılacağını göreceğiz şimdi. Alex, ağzını kocaman aç. Kelly tarafından temsil edilen özel servislerden yararlanmak üzeresin.
Yaşasın, ağzım artık yanmıyor. Teşekkürler itfaiyeci Kelly, beni kurtardın.
Sorun değil Alex. Bu benim işim. Sırada benim. Vay be, bu KitKat. Sonsuz bir KitKat. Aman tanrım, böylesi daha iyi.
Kelly, bizimle paylaşır mısın?
Hey lütfen, biz de KitKat yemek istiyoruz.
Alex, bunu Kelly ile neden yapıyorsun? Ah, bu onun da ama.
Ah, bunu yapmamalıydın. Alex, bunu unutmayacağım. Şimdi sana asla ve asla çikolata vermeyeceğim. İzle ve kıskan. Kötü.
Vay canına. Kelly, tüm bunları gerçekten tek başına mı yiyeceksin? Britney ile bile paylaşmayacak mısın? Bir bakalım.
Baksana. Çikolataya bayılırım. Hatta KitKat'ı çok severim. Kasalara bakalım. Ben açıyorum. <laughs> Tabii çok güzel saydım.
Hadi Britney, acele et ve aç şunu. Vay canına, Baskin Robbins dondurması mı? Mango ve dondurma sever misiniz? Harika.
Dondurma mango tadında. Bayılırım. Bunu kesinlikle kimseyle paylaşmayacağım. Başından sonuna kadar bu dondurmanın tadını çıkaracağım. Vay canına, bunlar gözlük mü? Bu kadar özel ne var ki bunlarda? En azından yakışıyor mu? Aa, daha havalı olmak istiyorum.
Evet, sadece düğmeye basma. Oh Britney, bunu söylediğime çok üzgünüm ama saçını değiştirmemiz gerekecek.
Vay canına. Britney, baksana, bu senin saçın.
Aa, aman tanrım, olamaz, yanıyorum. Bunu kim yaptı? Britney, kızma. Saçın yerinde, biraz dondurma ye işte.
Ah evet, tamam, dondurma beni gerçekten sakinleştiriyor. Kelimenin tam anlamıyla ve gerçekten serinliyorum.
Heh, Alex, aferin bize. Ama şimdi erimiş dondurma istiyor mu bir bakalım.
Hayır, olamaz. Benim güzel dondurmam. Of. Ama yine teşekkürler Kelly. Şimdi bir milkshake var.
Ne? Of, bunun pozitifliği beni şok ediyor. Yine de küçük Britney'i milkshake'inden nasıl mahrum bırakacağıma dair bir fikrim var.
Ne? Neden bu kadar çabuk bitti Kelly? Neden direkt açtın? Alex, devam et ve kasanı aç. Tabii ki. Aa, bu ne? Dikenli bir kaktüsüm mü var? Ya bu nasıl yenilir ki? Yiyebilir miyim acaba? Ah, acıttı. Dikenler. Aa, çok dikenli. Yemek istemiyorum. Ama sanırım yemek zorundayım. Aslında bir fikrim var. Kelly, bana yardım et. Bütün iğneleri yakabilir misin? Böylece iğnelenmeden yiyebilirim.
Tamamdır. Yaparım Alex. Neredeyse hazır.
Bekle bekle Kelly, her şeyi yakacaksın. Olamaz, bu korkunç bir şey. Bunu yemem mümkün değil. Kömürler mi? Oh, berbat bir şey.
Alex, daha önce kabul etmeliydin. Ne oldu? İlk kimin açacağına karar verdiniz mi? Kelly, hadi.
Vay be, donat. Donata bayılırım.
Aslında çok lezzetli ve böyle baksam sizi görebilirim. <laughs> Bu kadar büyük bir donat ve sadece benim için bu harika bir hediye.
Kelly, bu kadar çabuk mu yedin? Aa, sürpriz. Britney, neden sen devam etmiyorsun?
Tabii ki bakmak istiyorum. Ne var acaba? Aa, bunlar yumurta mı? Onlarla ne yapmam gerekiyor?
Britney, bu yemek yapma öğrenmek için bir bahane. Bir fikrin mi var?
Evet, harika bir fikrim var. Bir miksere ihtiyacım olacak ve içine biraz yumurta kıracağım. Şimdi böyle kırıyoruz. Biraz daha. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Açıyoruz ve her şeyin karışmasını bekliyoruz. Tamamdır. Tadına bakalım mı?
Britney, bunu içecek misin? Bu çiğ yumurta ama.
Evet, ama çırpılmış çiğ yumurta. İsteyen var mı?
Aa, hayır, teşekkürler.
Tamam, nasıl istersiniz. Aa, aman tanrım, berbat bir şey.
<laughs> Evet, sen ne sanıyordun?
Ne olmuş yani? Nasıl olsa hepsini içeceğim. Kimse beni durduramaz.
Vay canına Britney, sen bir kahramansın. Aa, hayır, benim üzerime değil. Britney, bunu nasıl yaparsın? Ah.
Elimde ne var? Bu ne? Dinamit mi? Aman tanrım. Şeker bombası mı?
Çocuklar, eğer bu bir bombaysa bir ara patlamak zorunda. Aa, anneciğim, sadece 59 saniye kaldı. Şimdi ne yapacağız? Aa, panik yapmak yok. Başka seçenek var mı?
Doğru. Pense.
Alex, hangi kabloyu kesmelisin?
Hangi kabloyu bilmiyorum. Biri bana ipucu verebilir mi?
Britney sarı, Kelly mavi düşünüyor. Hadi kırmızıyı.
Hala burada mıyız? Yaşıyor muyuz? Oh, hayır. Anlamıyorum.
Herkes yere yatsın. Şeker patlaması yaşanıyor. Çocuklar, acele edin ve ağzınızı açıp iyi şeker alıp almayacağınızı görün.
Ve gerçekten şeker var. Bir sürü şeker, yaşasın.
Size bir yıl yetecek kadar şeker var gibi görünüyor. Acele edin ve biraz alın ama benimle paylaşmayı unutmayın.